Kardeşim buradan Sayın Kaymakamıma, Sayın Devlet büyüklerine ve görevlilere sesleniyorum. Bu devletin bize verdiği maske, kolumuza taksın diye mi veriyorlar, cebimizde taksın diye mi veriyorlar? Görüyorsunuz, olaylar gittikçe artıyor, vakalar büyüdü, ölümler büyüdü. Bayağı ölümler olmaya başladı. Sağımızda, solumuzda kardeşim görüyorsun. Hastalıklardan, koronadan çok kişi ölüyorlar. Ya biz maskeyi takmamız için bir sebebi var. Maskeyi takacaksın, mesafeyi koruyacaksın, elini temizleyeceksin. Bu kadar basit. Ya bu yetkililer bunu ceza yazması lazım. Ceza yazmayınca olmuyor. üç beş kişiye ceza yazsınlar, bak bu nasıl nasıl düzeliyor. Ya biz mesela maske takıyoruz. Takmayanlar var. Bizim sağlığımızla oynamaya mecbur değiller. Bizim sağlığımızla oynayamazlar. Herkes kendi sağlığını düşünmüyorsa yanındakinin sağlığını düşünmeli. Ya yasaklar gel, gelse bile bir çözüm değil. Şöyle çözüm değil. Nasıl çözüm değil? Ya kardeşim maskeni tak diyor sana. Mesafeyi koru diyor. Temizliğini yap diyor. Bu kadar basit. Ama böyle giderse bu yasaklar geri gelir bence. Ama bunun en büyük nedeni şu bayramlarda şeyler kapıların açılmaması lazımdı. Dışarıdan gelenler çok oldu. Bunlara önlem alınmadı. Bu düğünler, düğünler, dernekler, sosyal faaliyetler bunların çoğuna izin verdi.
Düğünler.
Bunlara izin verilmemesi lazım. Ha, okullar açılacak. Çocuklarımızı nasıl güvenip de okula göndereceğiz? Ben bu okulların açılacağına inanmıyorum.
Ee, Covid süreci Ünye'de ciddi anlamda artmış durumda. Ee, biz işte mağaza içinde şeritler çekerek bazı önlemler almaya çalışıyoruz. Yine maskesiz insanları içeri almıyoruz. Çok yoğun olduğunda kalabalık sırayla içeri almaya çalışıyoruz. Bununla alakalı e, havaların sıcak oluşu bizi gerçekten bu anlamda e, çok Covid ile alakalı hmm, rehavete kaptırıyor. Yani işte havalar güzel, işte gezelim, tozalım, şudur budur. Ee, bir şekilde karantina süreçlerinin yeniden gündeme gelmesi gerekiyor. Ya da kısmi olarak işte e, genç grup veya yaşlı grup olarak yine karantina süreçlerinin çok ciddi olarak ele alınması gerekiyor. Düğün, cenaze bu tarz e, merasimlerin de tabii ki çok etkisi var. Sosyal mesafeye uyulmuyor. E, İdarecilerin biraz daha fazla e, kontrol sürecini daha fazla ilerletmesi gerekiyor. Aksi halde bu süreci bir şekilde atlatamayacağız yani. Daha da sıkıntı olacak.
Koronavirüsün e, başlamasının ve dağılmasının en büyük sebebi biziz bir kere. Dikkatsizliğimiz, maske kullanmamamız, insanlarla iletişimimizin daha çok olması, düğünlerin, bayramların izin verilmiş olması, düğünler özellikle en büyük tehlike. İnsanlar düğünlerde ne maske takmayı düşünüyorlar, ne sosyal mesafeyi düşünüyorlar. Herkes iç içe. Bakıyoruz toplum içinde, sokakta gezen insanlar maske hep çenede.
Kimse maskeyi adam gibi takmıyor. Buna öncelikle devletimizin cezai müeyyideleri adam gibi uygulaması, herkesin maskeyi adam gibi takmasını sağlamak lazım. Sağlamadığımız sürece bu koronavirüs salgınından kurtulma şansımız yok. Devletimiz ne diyorsa yapacağız. Ya elimden geldiği kadar maskeyi takmaya çalışıyorum. İnsanların bol olduğu yerlere girmemeye özen gösteriyorum ama ne yaparsak yapalım bundan da kaçış yok gibi de gözüküyor. Çünkü bugün girmezsek yarın mutlaka bir yere giriyoruz. Bir bankaya giriyoruz, bir düğüne gidiyoruz veya bir to- e, toplantıya gidiyoruz. Bu ya, ya bu toplum olarak buna alışacağız ya çok dikkat edeceğiz. Uğraşacağız. Zor, işimiz çok zor.